la Oğlum şu hırsızlık olayını çok dramlandırmasalar ya. Hayır, ben şu kufeye odak olamıyorum abi. anlatabiliyor muyum derdimi? Anladım, anladım. Cevap. Ha. Hani şimdi biz kardeşiz ya. Evet. Sen zaten Türkiye'ye girmiş olsan bana söylerdin yani. Lambardan sulu tarafını gören Urfi. ...dahiliye diye yanlışlıkla kadın doğuma giren Ulvi. <laughs> Oğlum sen benim nasıl hırsızlık yapabileceğimi düşünüyorsun lan tabla. E bir keresinde Nazan çeyizini çalmadın mı? Lan fiber optik. Çalmam lan o? He? Nizami çaput. Ben onu ödünç çaldım ödünç koydum. Ha ödünç. Doğru söylüyorsun ya. Cevap. Ben şimdi sana var ya iftira atmış gibi oldum kardeşim ya. Ha, guten Morgen. Bir çay söyledim sana. Ha, yeniden başlayalım. Devir abi çay olmayan herkese benden çay. Devir abi çay. Devir abi. Çay. Bana da. Oğlum Tintin herkese çay söylediğinin farkında mısın? Ana. Ne artık? Devir abi çaylar iptal. Herkese benden çay değil ya. Oo. Oo. Çay alırsın. herkese benden çay <laughs>